Olur mu? Hı. Hı. Hadi hadi hadi. Hepsini de hepsini hepsini de hepsini de hepsini.
Kütahya M S Yaşam Derneği olarak biz iki bin on altı yılında kurulan bir derneğiz. iki bin yirmi iki yılında biz, e, başkanımla beraber Hasan Hüseyin Türk Yılmaz'la beraber bu derneğin yönetimini aldık. E, o günden bugüne de, e, faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Geçtiğimiz yıl, e, yine aynı şekilde M S farkındalık yürüyüşü ve M S konferans organizasyonlarımızı yapmıştık. Bu yıl ikinci organizasyonumuzu yapıyoruz burada. E, bizim asıl amacımız M S hastalığının farkına vardırabilmek insanları. Çünkü herhangi bir M S'li, benim de gördüğünüz üzere ben de bir M S'liyim. Ama fiziki olarak bir şey fark edemeseniz de, e, içeride, e, yaşanan bir dünya hastalık, içeride yaşanan bir dünya sıkıntılar var bizim için, bizim açımızdan. Bu yüzden biz, e, bunun daha fazla Kütahya çevresinde farkına varılmasını istiyoruz ve, e, yapabilirsek inşallah ilerleyen süreçte ulusal çapta da bu farkındalığı oluşturmak istiyoruz. E, Kütahya'mızda, e, M S hastası olarak tanımlanan ve, e, doktorumuzun kayıtlarında olan dokuz yüzden fazla hastamız var aslında. İl ve ilçeler dahil olmak üzere. Daha önce, e, yine M S polikliniğimiz, e, Kütahya hastanemizde vardı. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'nde. Şu an se-, şehir hastanesine taşındı M S polikliniğimiz. Yine orada da şu son süreçte bin üzerinde kayıtlı hastamız bulunuyor M S hastası olarak. Yani aslında Kütahya'mız için çok, e, önemli bir nokta, e, M S hastalığı ve sadece, e, hastalar olarak düşünmemek lazım. Hasta yakınları ve hasta çevresi de, e, bu konuda aslında kendini, e, kontrol ettirmeli. Çünkü bu hastalığın temel nedeni tam belirli değil. Yani kalıtsal bir rahatsızlık olabilir. Bu halen araştırılıyor. Net bir sonuç yok. Ee, ya da işte çevresel faktörlerden oluşan bir hastalık olabilir. Bu da araştırılıyor. Bu yüzden, e, hepimizin farkında olması gereken bir hastalık. Bunu özellikle baskılamak istiyorum.